Herkese merhabalar. Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü haberimiz emekliye seyyanen zam müjdesi başlığı altında hep birlikte detaylara bakalım. Şubat ve Mart ayında emekli maaşlarına dört bin beş yüz T L seyyanen zam yapılması gündemde. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un değerlendirmelerine göre hükümetin seçimlerden önce emeklileri memnun edecek bir adım atması bekleniyor. Emeklilerin enflasyon karşısında maaşlarının erimesi ve alım gücünün düşmesi seyyanen zam taleplerinin artmasına neden oluyor. Kadıköy Gazetesi nokta com'un haberine göre Erdursun son zamların yetersiz kaldığını ve emeklilerin yaşam maliyetleri karşısında zorlandığını ifade ediyor. Erdursun'a göre hükümetin emeklilere seyyanen zam yapmaması halinde emeklilerin tepkisi ve olası siyasi sonuçlar ciddi bir maliyet oluşturabilir. Bu nedenle emekli maaşlarına dört bin beş yüz T L'ye varan bir seyyanen zam yapılması ve bayram ikramiyelerine de zam yapılması öngörülüyor. Bu gelişme emekliler için önemli bir iyileştirme sağlayabilir ve enflasyon karşısında bir nebze olsun rahatlama sunabilir. Erdursun'un açıklamaları emekliler için olumlu bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Son olarak da ancak bu zam taleplerinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği hükümetin vereceği kararlara ve ekonomik koşulların gidişatına bağlı. Emeklilerin beklentisi hayat pahalılığı karşısında daha adil ve sürdürülebilir bir maaş artışı. Emekliler için diğer önemli gelişmeler ise emekli bayram ikramiyelerine de zam yapılması bekleniyor. Emeklilikte yaşa takılanlar yani E Y T için düzenleme çalışmaları devam ediyor. Asgari ücret zammı emekli maaşlarını da etkileyecek. Evet, bugünkü kısa haberimiz bu şekilde. Ee, umarım emeklilerimizin beklediği seyyanen zam gerçekleşir diyelim ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.